Saat başı hesabınıza 50 bin doların yattığı bir oyunun içinde olduğunuzu düşünün. Ancak bu oyunun çok ağır bir kuralı var. Tüm gün peşinize sizi ortadan kaldırmaya kararlı usta suikastçiler takılacak. Ve onlardan kaçmayı başarırsanız paranız her saat başı katlanarak artacak. Ancak saat ilerledikçe ödülünüz de arttığı için peşinize daha güçlü suikastçiler düşmeye başlayacak. İşte bu adamın yaşadığı şey bu. İlk birkaç saati bir şekilde atlatsa da zaman ilerledikçe işi daha da zorlaşıyor ve peşine daha zorlu insanlar düşmeye başlıyor. İşin kötü tarafı bir yere saklanıp orada da bekleyemezsiniz. Çünkü her saat başı suikastçilere bulunduğunuz yerin sinyali gönderiliyor. Saklanarak onları atlatamayacağını anlayan adam var gücüyle kaçmaya çalışırken çıkmaz bir metro girişinde kendini sıkışmış halde buluyor. Tam da her şey bitti derken bir polis memuru gelerek bir sorun olup olmadığını soruyor. Ancak adam ödülü almak istiyorsa polise hiçbir şey söyleyemez. Polise hiçbir şey söylemiyor ve polis arkasını döndüğü gibi oradan tüyerek bir kiliseye sığınıyor. Biraz günah çıkarıp rahatlamışken acı gerçekle yüzleşiyor. Bu papaz da bir suikastçı.